Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili Oya sever takipçilerimiz. Herkese öncelikle sevgilerimizi, saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz. Evet, Cenk Yazma'nın yine çok güzel son çıkan e, desenleri ve serisiyle karşınızdayım. Yazmamız yine çok güzel. Şöyle bir yazmayı bir göstereyim size efendim. Zaten sosyal medya hesaplarımızda göreceksiniz. Bizi sıkı takip ederseniz hepsiyle tanışacaksınız. Bu güzel yazmaya bakın, ipek gibi harika, mis gibi kokuyor. Her zaman söylüyorum, ben aşık bir insanım. Dokuya, güzele, kaliteliye, ee, böyle bir yazmaya nasıl bir oya yapılabilir? Kocaman güller yapılmaz. İçinde ilk göze çarpan en küçük detaydır örnek seçimi. Neresidir efendim? Şöyle bakalım. Şu küçük dallar. Biraz da çiçeklerin renklerinden içine dökerseniz böyle sade, güzel bir örnek üretmiş olursunuz. Hem içindeki renkler hem desenlere uygun detaylar. Herkesin yapabileceği ama mutlaka el muntazamlığı gerektiren örnek arkadaşlar. Toplam üç renkte çalıştım. Şimdi ipliklerimizi bir gösterelim. Zürafamız dört yüz dört. Şöyle açığı ile de kıyaslayalım. Altınbaşak, şahane bir pudra pembe. Koyalım. Çok güzel sıklamen, erguvan ve fuşya arası dört yüz altmış beş numara yine Altınbaşak. Şöyle azalan ipliğimle birlikte görelim.
Evet. Jelatin parladığı için açık ile görün istedim. dört yüz altmış beş numara çok hoş bir renk. Bunu da koyalım. Ve mürdüm. dokuz yüz yetmiş numara mürdüm. Yine altın başak. Üç rengim de altın başak. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Kısa bir video olacak. Siz de hazırsanız ben de hazırım. O halde videomuza geçelim. Ama videomuza geçmeden önce lütfen abone olmayı unutmayalım. Ve, e, kanalımızı lütfen üst, e, sağ üst köşede zil butonu var. Oraya dokunarak kanalımızdaki paylaşılan tüm videolarımızı ilk önce sizin duymanıza yardımcı olun arkadaşlar. Zil butonu bunun içindir. Ve videonun sonunda da yorumlarınızı ve paylaşımlarınızı bekliyoruz efendim. Evet, çiçeğimiz ya da örneğimiz diyelim. Üç yaprak. Aralarında her iki örneğin arasında on iki boş zürafa var. Ben bu aralığı uygun gördüm arkadaşlar. Daha sık olunca sıralı oya gibi gözükür. Bu da hoş durmaz. Bu aralık bence iyidir. Ama köşeleri tabii ki iyi ayarlayın. Şu köşeler var ya, ben örnek çalışması yapıyorum. Dört köşesini yaptığınızda burayı tabii kesiyoruz yazmanın bu fabrika dokuma yerini. Yuvarlak dönüyoruz ya köşeyi. Döndüğümüzde şuraya ve köşeye çalışılabilecek en güzel örneklerden biri, çünkü tek zürafa içine yapılıyor. Mutlaka köşe yapacaksınız, sağa ya da sola değil. Karelerde buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen sayıyoruz. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on üçüncüye iğne oyası düğümümüzle başlıyoruz. Yanındaki Zürafaya geliyoruz. Çok bol olmamak kaydı ile tekrar geriye dönüyoruz. Buraya bir köprü yapıyoruz. Yani çiçeği ya da örneğimizi diyelim, çalışabileceğimiz bir yuva. İlk yaprağımızı yapıyoruz. Yapraklarımızın üçü de aynı ölçü. İki gözenekle başlıyoruz. Üçe çıkıyoruz. İki defa sarmayın. Kalınlaşmasın. Üçe çıktık. İki sayısından üçe çıktık. Şimdi dörde çıkıyoruz. Biraz hafif uzunca kirpik arttırma tekniği. Yanına normal zürafa. Tekrar geliyoruz. Evet, yine arttırma yapıyoruz. Düzeltelim şöyle. Gözlemeyi buradaki kirpiği bırakarak üçüncü, bir, iki, üçüncüye gözlememizi yapıyoruz. Yani ipliğimizi geriyoruz. Çekişlerimize dikkat. Yine aynı uzunlukta kirpik yapıyoruz. Zürafalara devam ediyoruz. iki, üç, dört, üç, iki, bir, sıfır olarak yapraklarımızı tamamlayacağız. Artırmayı bıraktık. Sadece kirpik üzerinden devam ediyoruz.
Biraz kafanızı karıştırabilir. Çekişlerimizi iyi yapıyoruz, yapıyoruz. Dilim sürçtü. Bu sesi duyalım arkadaşlar. Ve pudra rengimizi burada bitiriyoruz. Yanına diğer rengimizi olan renkler bu arada nasıl güzel kombin oldu. Fuşyamızı alıyoruz. Aynı yapraktan buraya da yapıyoruz. Aynı yuva içerisine aynı sayıda ikinci farklı renk yaprak. Yine iki, ikiden üçe arttırmaları unutmayalım. Baştaki ve sondaki sıranın başındaki ve sonundaki gözeneklerin ortadaki gözeneklerle aynı boy olmasına dikkat edelim. Aksi halde ilerlerken hamak gibi olur. Bunu öğrencilerimde de, yeni derse katılan öğrencilerimde de çok gördüm. Temkinli olmak için en baştakini biraz uzun tutuyorlar. Ben de yeni başladığımda öyleydim. Sonradan sonradan en baştaki ve en sondakinin ortadakinden daha farklı olmayacağını gözlemleyerek çalışa çalışa fark ettik. Üçe çıktım. Birini bıraktım. Yani kirpik, kenardaki yaprak, tırtıklı doku. iki, üç, dört, sonra Tek tek azaltıyoruz ama dediğim gibi kenardaki tırtık gibi gözüken kirpiklerimizi de unutmuyoruz. En sonuna da yine arttırmayla son dokuyu yapıyoruz. Yani doğada da iğne uçlu yapraklar denir bu tarz örneklere. Mutlaka çalışırken ipliklerimizi keselim. Ve düzeltirken hep arkadan alın, parmağınıza yatırın, aşağıya çekin. Parmağınıza yatırın, aşağıya çekin arkadaşlar. Şekil alması için. Bu bilgiler çok kıymetli. Üçüncüsü yine aynı renk. Videoyu kesmeyeceğim. Hem biraz bilgi vermiş olurum. Belki aynı örnek devam edecek ama bilgiler çok kıymetli. Çekişlerimize mutlaka dikkat ediyoruz. Ben sık sık videolarımda bunu anlatıyorum ama güncellemede önem vardır. Yeni bizleri takibe alan oya sever takipçilerimiz, hanımlarımız, beylerimiz de takip ediyor. Bilgileri güncellemek lazım. Hep düzeltmeler arkadan. İpliğimizi uzaktan çekiyoruz. Ve mutlaka bu sesi duyuyoruz. Sinek vızıltısı gibi.
Evet, son iki sıra ve bitti. Ütüye de gelebilen, kolaylıkla yapabileceğiniz ama itina göstermeniz gereken bir örnek arkadaşlar. Örneğimiz böyle. Bakın ütüsüz olmasına rağmen beğendik mi? Şöyle biraz yukarıya kaldıralım. Evet. Geldik bir güzel videonun daha sonuna. Umarım beğenirsiniz. Çalışınca, yapınca, bitince arkadaşlar çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ben çok beğendim. Ee, beğenmediğim hiçbir işi de yapmam ama e, hafif olur ama ağır olur. Üç boyutlu, dört boyutlu ya da tek boyutlu, ya çanak yapraklı ya da taç yapraklı ya da top tohumlu ya da bıyıklı tohumlu dediğimiz çiçek grupları var iğne oyası tekniklerinde. Ee, fark etmiyor ama önemli olan zemine yakıştırmak, tamamlayıcıdır oyalarımız çünkü. Evet, bu güzel yazmalarımızı nereden alıyoruz? Bu güzel yazmalarımızı Cenk Yazma Instagram, Cenk Yazma Facebook, benim yazmam nokta com internet sitelerimizden yazmalarımızı görebilirsiniz. İnternet sitemizden siparişlerinizi verebilirsiniz. Bu yaz, bu oyamın da e, Reels videosu Cenk Yazma'da var. Ayrıca sabit fotoğraf olarak da görüntüsü var. E, yapılışını da işte benimyazmam YouTube kanalında sizlere paylaşıyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.